Evet dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda Beşiktaş Chelsea maçı oynayacağım dostlarım. Hatırlarsınız 2003 seneleriydi muhtemelen. Öyle hatırlıyorum ben. Beşiktaş Chelsea maçı vardı. Sergen Yalçın 2 golü Beşiktaş kazanmıştı. Ona benzer dediğim bir maç gerçekleştirdim. Hani iki takımı da karşılaştırayım istedim. Kadrolar 2003-2004 kadrolar arkadaşlar. Pancu, Sergen vesaire. Beşiktaş'ta bu topçular var. Chelsea'de Crespo vesaire gibi oyuncular var. Çok vakit kaybetmeden videoya geçeceğim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın dostlarım. Yorum bırakırsanız da güzel olur tabii ki. Maça başlıyorum dostlar. Beşiktaş'a başarılar diliyorum. Maç başladı. Tümer. Tümer top kaybetti. Makalele. Ruf. Ruf bir oyuncuları var. Ruf orta. Nereye? Ahmet Aslan. Veron. Oo, Veron. Haydi Beşiktaş yürü İbrahim. Sergen. Haydi Sergen, ne yapıyorsun? Ronaldo. Arkadaşlar bu defanstaki Ronaldo. <laughs> Haberiniz olsun. Gallas. Veron. O Adrian Mutu var. Çok tehlikeli geliyor Inter. Olma. Jeremy. Mutu. Aferin Tayfur. Ahmet Aslan iyi topçuydu. Ahmet Aslan at pasını Sergen. Sergen gidiyor. Ah, müdahale. Zago. Tayfur. Ahmet Aslan. Ahmet yapma yapma. Veron haydi çocuklar. Tümer. Tümer top kaybı Babayaro. İyi mücadele ediyor Beşiktaş. Şimdi Tümer aldı. Tümer gidiyor. Tümer. Tümer at pasını. Tümer nereye? Ronaldo müdahale et. Crespo, Ronaldo. İbrahim, Ahmet Aslan. Beşiktaş iyi oynuyor şu ana kadar. Oyunu egale etti. Ahmet Aslan, Sergen. Sergen gol! Sergen Yalçın, Beşiktaş 1-0 önde. Yine 1-0. Beşiktaş golü buldu. Sergen'in golü. İşte gol. Gerçekten çok temiz bir şut. Çok temiz vurdu. Beşiktaş 1-0 önde. Jeremy Mutu.
On. O kim? Melk bilmem ne okuyamıyorum. Ahmet Aslan. Mutu. Mutu tutun şunu. İyi güzel mücadele. Makalele. Babayaro. Dur bakayım. Çok iyi indirdi yalnız. Tümer de şimdi. Tümer attı Panku'ya. Panku'ya gelmedi. Dur. Crespo var forvetlerinde. Gerçekten güzel. Kadrosu kötü değil. Chelsea'nin Makalele var abi. Çok iyi pas Ahmet Aslan. Ahmet Aslan. Ahmet vur topa. Galas. Galas Galas. Yunti. Sergen. Ahmet Aslan. Banko gidemedi. Makalele. Babayaro. Tümer. Şimdi Sergen'e. Sergen vur. Savunma. Savunma girdi. Veron top kaybı Cunti. Ahmet Aslan. Ahmet Aslan kaleci Cudicini. Beşiktaş gerçekten iyi oynuyor. Sergen. Sergen gidemedi. O seneki maça benzeyecekti. Sergen bir tane daha atsa. O sene gerçekten adeta tek başına Chelsea'yi yenmiş gibi bir şey olmuştu. O üçlü hata direkte patladı. Çok tehlikeli geldi Chelsea. Tümer. Böyle İngiliz takımları tehlikeli geliyor ama İngiliz takımları gerçekten Türk futboluna karşı yani pek bir üstünlüğü yok bence. Çünkü Avrupa'da mücadele ederken Türk takımlarımız gayet iyi oynuyor İngiliz takımlarına karşı. Şimdi Ahmet Aslan tabii deplasmanda onlar üstün de ama kendi statlarımızda bence gayet iyiyiz yani onlara göre. Bizim futbolumuz biraz daha sert ve temasa dayalı. Onlar da hızlı oynuyorlar. Bilmiyorum. Tayfur. O nasıl bir şut Tayfur ya? Cudicini. Şahin. Sergen. Ah be. Veron. Ahmet Aslan. Ahmet çok iyi. Sergen vur. Sergen kaleci. Cudicini yine çıkardı. Ronaldo.
Mutu. Taç. İlk yarı gerçekten Beşiktaş oyun olarak çok iyiydi. Jeremy ama tabii böyle oyun İngiliz takımlarının ne yapacağı belli olmaz. Uf. İkinci golü atsaydı Beşiktaş oyun üstünlüğü de ele geçirilmişken iyi olacaktı. Dostlarım ilk yarı bitti. İlk yarı Beşiktaş 1-0 önde Chelsea karşısında. Gayet güzel bir oyun oynuyoruz Beşiktaş olarak. Mutu, Ronaldo, Sergen at pasını. Sergen güzel. Haydi Panko. Panko 2 oldu. İnönü'ye car geldi. Chelsea. Panko attı golü. Daniel Panko. Sergen yine şov yapıyor. Asist yapıyor. Panko atıyor golü. Müdahale edemiyor Chelsea. Beşiktaş 2-0 önde İnönü'de. Mutu, Ronaldo araya girdi. Gol güzel geldi. 45. ikinci dakikada Beşiktaş adına. Oo, çok kötü geldi gerçekten. Cordoba, Kolombiyalı çıkar topu. Ahmet Aslan, Panko. Sergen haydi. Sergen attı, 3 oldu. Beşiktaş şov yapıyor Chelsea karşısında. Chelsea'ye uğradığını şaşırdı. Sergen şov yapıyor <laughs> gerçekten. Sergen tutulamıyor. İnanılmaz. Plasayı bıraktı, golü attı Sergen. Beşiktaş 3-0 önde Chelsea karşısında. İngiliz devi hüsrana uğruyor İstanbul'da. Beşiktaş taraftarı burası İnönü, buradan çıkış yok diyor. Makalele, Duf bir gol bile atamadı Chelsea. Ronaldo durdur şunu. Yerden Cordoba. Veron. Topu ısırıyor Veron. Duf. Bir şut. Bir şut. Cordoba'yı neler çıkartıyor. Ronaldo vur. Korner. <laughs> İnanılmaz. İnanılmaz. Kalede çok tehlikeli yaşadı Beşiktaş. Makalele. İbrahim. Panku'ya gelmedi.
Mutu, Veron. Veron toparlarda. Maçta 4 gol var. Veron toparlarımızda. Beşiktaş golü yiyor. Gerçekten güzel bir gol Veron. Zago iki kişi tutamadı Veron'u. Attı golü. Cordoba yapabileceği hiçbir şey yok. Sergen oyuna başladı Beşiktaş. Sergen gidiyor. Sergen durdurulamıyor bugün adeta. Chelsea squadları onu izliyor şu anda. Ağızları açık bir şekilde. Ekrana ekmek konacaklar neredeyse. Mutu. Mutu yapmayın. Aman çocuklar. Mutu tutun şunu. İbrahim. Aferin İbrahim. Haydi Beşiktaş. İbrahim üzülmez. Sergen yine gitti. Haydi Sergen. Sergen vur, bir şeyler yap. Sergen vurdu ama nereye? O Mutu gidiyor. Mutu tutalım orayı. Aferin Zago. Vurdu. Güzel. Güzel. Böyle devam. Skor üstünlüğü Beşiktaş'ta. Mutu. Ronaldo taç. Beşiktaş'ın olması lazım. Hayır dedi hakem. İlginç. Fransız Chelsea verdi. Zago. Cunti. Ahmet Aslan. Sergen atmasını. Geçmedi Jeremy. Mutu. Mutu. Neler oldu orada? Petit. Mutu. İbrahim bırakma. Akalele. Faul dedi hakem, inanamıyorum. Bu serbest vuruş kullanacak. Savunma güzel. Ahmet Yıldırım. Ahmet Yıldırım mı? Bilmiyorum, okuyamadım. Sergen top kaybı Gallas. Gallas baskısını arttırdı bu dakikalarda. Chelsea oyun üstünlüğüyle gitti Beşiktaş'tan şu anda ama skor hala Beşiktaş'ta. Yani buna da faul çalamazsın abicim. Bu nasıl bir kıyafet kardeşim? Hakeme bak. Palyaço gibiymiş ya. Neyse. Oha! <laughs> O neydi be? O neydi? Yapma! <laughs> Yok böyle bir şey arkadaşlar, gördünüz mü? Oha! 30 metreden adam vurdu, direkte patladı top. Yedik golü. Çok sıkıntı. Attı Chelsea. Chelsea GG yaptı. Geri döndü. Crespo neler oluyor? Oyun üstünlüğü gitti. Duf.
Gerçekten mükemmel bir karşılaşma izliyoruz dostlarım. Videoyu beğenmeyi unutmayın ayrıca. Dostlarım kırılıyorum sizlere, haberiniz olsun. Videoyu izliyorsunuz. Yani abone olmuyorsunuz abi. Abi zor bir şey değil, abone olun. Sergen bitirişi, Sergen bitirdi. İnönü coştu. Beşiktaş 4-2 yaptı. Tüm stres bitti. Attı golü Sergen. Güzel dakikada geldi gol. Gerçekten zor bir zamanda geldi arkadaşlar. Yani maç gidiyordu. Chelsea oyundan düşmedi hiçbir şekilde. Cunti at pasını. Cunti çok iyi. Panko. Panko. Panko 5'e gidiyor. Gidemedi. Gideceğini. Dostlarım videoyu %99 kişi izliyor. %1 abone olan kullanıcılar. %99 abone olmayan kullanıcılar. Yani abone olarak bir şey kaybetmezsiniz arkadaşlar. Bir saniyenizi almaz. Eyvah eyvah. Böyle böyle yani büyük bir kitleye ulaşmaya çalışacağız. Yani çok büyük bir kitle olmaz da olduğu kadar yani. Eyvah eyvah. Mutu, Mutu, Cordoba. Videoların devamı gelecek arkadaşlar. O yüzden hani desteğinize ihtiyacım var bu konuda. Abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Her takım videosunu çekmeye çalışıyorum. Ahmet Aslan. Sergen. Panko. Panko vur şu topa. Panko Cudicini. Kim o? Bilmem ne adam. Ve dostlarım Beşiktaş 4-2 kazanıyor İnönü'de. Gerçekten güzel bir karşılaşma oldu arkadaşlar. 3-2 olduktan sonra dedim herhalde maç gidiyor. 3-3 falan olacak. Ama son golü attık. Sergen mükemmel bir maç çıkardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bir yorum bırakmayı unutmayın diyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videolarda görüşelim diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.